Bu dersimizde Android ve Air ile ilgili birkaç noktaya değineceğiz. Android bildiğiniz gibi Google firmasının geliştirdiği mobil cihazlarda kullanılan işletim sisteminin adı olarak kullanılıyor. Şu an itibariyle en güncel sürümü Android'in dört nokta sıfır nokta üç versiyonu. Adobe firmasının geliştirdiği Air ürünü ise birçok platform için uygulama geliştirmek amaçlı kullanabileceğimiz bir runtime'dır. Air uygulamasının en güncel sürümü şu an itibariyle Air'in üç nokta üç versiyonu karşımızda. Android işletim sistemli cihazlara Air ile uygulama geliştirebilmeniz için mutlaka Android'in minimum konfigürasyon olarak, minimum versiyon olarak iki nokta iki versiyonu ve üstüne ancak uygulama geliştirebilirsiniz. Yani iki nokta iki, e, kod adıyla Froyo işletim sisteminin daha, e, dahil, daha yüksek versiyonları ancak uygulama geliştirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Air ile birçok platforma, platforma uygulama geliştirebiliriz. Desktop için Mac ve, e, Windows işletim sistemlerinde masa üstünde çalışan uygulamalar geliştirebiliriz. iOS cihazları için, yani iPhone, iPad cihazları için mobil uygulamalar geliştirebiliriz. Bunun dışında Android cihazlar için de mobil uygulamalar geliştirebiliriz. Aynı zamanda BlackBerry Tablet O S işletim sistemi için, e, uygulama geliştirebiliriz. Samsung ve Sony ve aynı zamanda Google T V'ler için de Smart T V uygulamaları da yine Air ile geliştirmemiz mümkün olacak. Yani Air ile uygulama geliştirmeye başladığınız andan itibaren platformlara özgü bazı özellikler ve bazı klasların dışında bildiğiniz temel bilgilerle birçok platforma uygulama geliştirmeniz mümkün. Air ile uygulama geliştirmeye başlayabilmek için öncelikle bir editöre ihtiyacımız var. Bu editörlerden isterseniz ücretli olarak Flash Professional C S altıyı edinebilirsiniz veya Flash Builder dört nokta altı, e, versiyonunu edinebilirsiniz. Bu iki editörle rahatlıkla Air uygulamaları geliştirmeniz mümkün. Aynı zamanda yine adobe nokta com üzerinden Flex S D K'yı indirip aynı zamanda Air S D K'yı indirdikten sonra bir de Eclipse editörümüz, bu da Sun, e, Mikrosistem sitesinden indirerek rahatlıkla ücretsiz olarak bir editörde elde etmeniz mümkün ve Air uygulamalarını geliştirmeye hemen başlayabilirsiniz. Biz bu eğitimimizde daha önceden de bahsettiğimiz gibi Flash Professional C S altı üzerinde Android işletim sistemleri cihazlar için Air uygulamaları geliştirmek için odaklanacağız. Şu anda Flash C S altının en güncel sürümünde Air'in üç nokta ikisi, e, direkt, e, arayüzde desteklenmektedir.
Fakat Adobe'un sitesinden Air'in üç nokta üçü, üç, e, S D K'sını indirerek ve Flash Professional'ın Program Files içerisinde kurulu olan klasöründen S D K'lar içerisine Air üç nokta iki olan klasörünün içerisine indirdiğiniz dosyaları hepsini kopyalayıp, e, yapıştırdığınız, e, yapıştırdığınızda uygulama açtığınızda üç nokta iki göstermiş olsa bile uygulamanız üç nokta üç ile geliştirilmeye devam edecektir. Yani siz, e, Air S D K'sını rahatlıkla güncelleyebilirsiniz. Fakat biz bu eğitim seti içerisinde böyle bir şey yapmadık. Çünkü Air'in üç nokta üç, e, üç nokta üç versiyonunda bu eğitim setinde ihtiyacımız olan herhangi bir özellik yok. Air'le uygulama geliştirmek için en güzel, e, tarafı, yani Air'le uygulama neden geliştirmeliyimin, e, birçok cevabı var. Öncelikle Flash bilginiz Air ile uygulama geliştirmek için bu mobil taraf olur, desktop olur, e, yeterlidir. Yani ActionScript üç sıfır bilmeniz, geliştireceğiniz platformda da bir iki özelliği bilmeniz rahatlıkla Air uygulaması geliştirmeniz için yeterlidir. Bunun için ekstra yeni bir, e, teknoloji öğrenmenizi gerektiren bir durum yok. Adobe firması Flash Player versiyonunu mobil taraflarından, mobiller taraf için geliştirilen Flash Player'ı desteklemeyeceğini açıkladı. Bu tabi bazı kullananlar için Flash, e, acaba bitiyor mu ki H T M L beş de, e, şu an yeni yeni gündeme gelmeye başladı. Yeni gündeme gelmeye başladı derken gündemde uzun süredir var ama daha release versiyon çıkmadı. E, tahminen iki bin on dört senesinde aktif olarak kullanılmaya başlanacak. Flash Player zaten mobil tarafta çok sağlıklı bir, e, yöntem değildi. Çünkü Flash ile uygulama tarzı yapılar geliştirmek için pek uygun bir yöntem değil. Çünkü, e, Flex'i incelediğinizde Flex'te bir komponent yapısı var. Bununla çok daha hızlı uygulama tarzı yapılar geliştirebilirsiniz. Fakat Flash'ta daha çok animasyon odaklı, oyun odaklı işlemler yapmak çok daha, e, mantıklı. Çünkü Flex'te olan bir komponent yapısı yok. Mobil taraflar için eğer bir uygulama geliştiriyorsanız bunun için Flash Professional, e, da biraz daha zorlanacaksınız Flex'e göre. Adobe'un Flash Player'ı mobil tarafta geliştirmekteki kullandığı eforu Air üzerinde kullanması bence çok doğru bir davranış oldu. Bu, e, Flash Player'ı desteklememe işleminin mobil taraflar için kesinlikle Flash'ın bitmesi gibi ya da yeniden başlaması gibi bir durum söz konusu değil. Çok daha farklı bir, e, politika ve doğru bir politika izlediklerini düşünüyorum. Çünkü genelde sorulan sorulardan bir tanesi Flash bitiyor mu? Ya da işte Air öğrenmeli miyim? Air'in uzun vadeli karşımıza çıkacak bir sıkıntısı var mı? Ya da Flash'ın var mı? Bunu normalde kimsenin bilmesi pek mümkün değil. Yani Apple'ın bile kaç yıllık ömrü olduğunu kimse bilemez. Bu sebeple ama standart olarak düşündüğümüzde on yıldır ben aynı sorularla karşılaşıyorum. on yıldır da aynı şeyleri söylüyorum. Çünkü e, Macromedia'dan sonra Adobe'a geçmesi çok daha doğru bir e, işlemdi ve Flash'ı bir Flash daha yaptı ki Air e, çok daha fazla gelişti.
Bu sebeple bu soruları artık sormadan e, eğer Flash'la veya Flex'le ilgili bir e, düşünceniz varsa, bir uygulama geliştirmeyi düşünüyorsanız, öğrenmeyi düşünüyorsanız hiç tereddüt etmeden bu teknolojileri e, öğrenmeye başlamanızı tavsiye